Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Bağırma lan milletin içinde!
Bugün yine efsane videoyla karşınızdayız. Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Sabahlamaca videosu çekiyoruz. Sabaha kadar ne yaptık, ne ettik hep size göstereceğiz arkadaşlar. İlk olarak ev halkı ne yapıyor? Sırayla göstereceğim arkadaşlar. Haydi bakalım geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Betül'le beraberiz. Betül ne yapıyorsun? Ne izliyorsun?
Hı?
Ne izliyorsun?
Ne? Git hemen video izleyeceğim.
Bakalım. Ne izliyorsun? Bu ne? Minecraft parodileri mi? Bugün ne çekiyoruz biliyor musun? Sabahlamaca videosu.
Zaten sabah.
Tamam, sabahlamaca yani bir dahaki sabaha kadar onu çekeceğiz. En son kaçta uyuyorsan. He?
Akşam mı?
Akşam kaçta uyuyana kadar. Bakalım en son kim uyuyacak? Sabahlamaca.
Ben de uyudum.
Bakalım Polat ne yapıyor arkadaşlar? Polat nerede? Polat nerede? Arkadaşlar aha. Polat ne yapıyorsun?
PES'e gidiyor.
Bakayım.
Şimdi.
Arkadaşlar Polat da PES oynuyor. Polat da PES'le kapışmak isteyen varsa gelsin. İsmin ne orada, bulabilirler misin?
Ya isim çok karışık ya.
Gelsin, Polat'ı yenene takip ediyorum hadi. Polat seni kim yenerse takip edeceğim.
Şimdi açılsın öyle göster.
He?
Açıldığında göster.
Seni kim yenecek? Çekmiyor mu?
Ama isim çok karışık ya.
Sen gel, geleceğim. Salih Hanım merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsun?
Sen ne kadar abuk sabuk sorular bunlar. Hayır, kim bu, nerenin diyorum. Hangi kanal?
Biberimiz, domatesimiz, soğanımız. Şöyle bir oval şeyimiz var arkadaşlar. Yeni yıkadım. Güzel bir menemen yapacağım arkadaşlar. Balkonda menemen sefası yapacağız arkadaşlar. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Sen bunun bana yağını ayarlasın. Ne kadar yağ koyacağım onu ayarla. Fenomen Polat.
Ama bir F büyük ya bu.
Senin için Fenomen Polat bulunca bulabilirler mi? Ekleyebilirler mi?
Evet.
Arkadaşlar PES oynayan varsa Polat'la kapışsın. Polat'ı kim yenerse takip ediyorum arkadaşlar.
Hatta gel. Bak fotoğrafı şöyle yapayım öyle anlasınlar. Bir tane futbolcu seçsene baba.
Hangisi?
Rastgele.
Ben mi seçeyim?
Bir tane seç.
Bir saniye. Hepsi Messi oğlum.
Hayır hepsi Messi değil. Seç bir tane. Odegaard da var. Seç birisini.
Abi yoksa hep eski ya.
Tamam o zaman bunu seç. Bunu mu seç?
Tamam al bunu seç gitsin. Lionel Messi.
Arka planı seç.
Haydi bas. Tamam mı?
Bak böyle arka plan şurada.
Seni ekleyen olursa bana söyleyeceksin. Tamam, seni ekleyen olursa bana söyleyeceksin.
Tamam.
Ben menemen yapmaya gidiyorum. Ocağımızı yaktık. Arkadaşlar ocağımızı yaktık. Şöyle bir her yere yayılsın. Efsane bir menemen yapacağım arkadaşlar. Efsane bir menemen yapacağım. Yağ biraz ısınsın.
Tamam at şimdi soğanları at.
Önce he?
At soğanları.
Biraz uzak dur.
Önce yağ ısındıktan sonra soğanları kavuruyorsun arkadaşlar.
Şimdi atmayacaksın mı?
Soğanları kavurduktan sonra biberleri kavuruyorsun. Biberleri kavurduktan sonra domates atıyorsun. Üzerine yumurta kırıyorsun. Al sana menemen. Menemen beraber yiyeceğiz. Menemen.
Hayatında hiç
Mel mel melemen melemen, pişman olur melemen yemeyen. Yumurtayı, domatesi, biberi karıştırıp yaptım melemen.
yumurtasız menemen yedin mi?
Yumurtası menemen olur. Olur olur, yapmak istersen olur. Şimdi balkonda güzel bir sefa yapacağız arkadaşlar. Menemen olduktan sonra size tekrar geri dönüş yapacağım. Bugün günümüz uzun arkadaşlar. Gün boyu neler yapıyoruz? Sabahlamacı videosunda neler yapıyoruz? Hepsini göstereceğim. Aslında bu uyumama challenge da olabilir. Sabahlamacı yok, uyumama challenge olsa gece başlamamız lazım.
Evet.
Sabahlamacısı video olsun arkadaşlar. Sizden gelen istekleri çekiyoruz arkadaşlar. Büyük küçük orta istendi. Onu şu an çekemiyorum. Bundan sonra ne çekeceğiz? Saklambaç çekeceğiz arkadaşlar, saklambaç. Geliyor. Hop. Olduktan sonra geliyorum arkadaşlar, görüşürüz. Türkiye Cumhuriyeti'nin en iyi menemeni yaptım aileme. Yavaş yavaş gidiyoruz, sofraya indiriyoruz. Balkondan menemen keyfi. Yürü oğlum, yürü oğlum. Tadına bakalım kaç puan vereceksiniz. Yürü.
Bu arada eğer ki beni pes tehditlerlerse sana söyleyeceğim.
Yürü, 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 yürü. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Salih Hanım, tam senin istediğin gibi sulu yaptım. Göster.
Bakayım. Hani sular?
Göster. Sulu işte.
Bakayım.
Dur bekle, bekle.
Bakacağım suyu var mı diye.
Hayır hayır, beraber not vereceğiz, not. Şimdi menemeniniz hazır. Şimdi Salih Hanım menemeni ye. Menemeni ye. Puanı doğru söyle bak, ciddi bir şekilde söyle.
Ama bayağı güzel yapmışsın yani kalıbını falan.
Kaç?
Şimdi yiyeyim bekle.
Yesenize.
Valla menemenine
10 üzerinden mi?
bir puan kırıyorum.
Neyi kırıyorsun?
Biraz acı olmuş ama menemen güzel olmuş.
Nereden acı olacak değil mi?
Biraz biraz acı koymuşsun.
Menemen acı olur ya.
10 üzerinden 10.
Ben acı yemiyorum ki.
10 üzerinden 10.
Kaç? Aslan oğlum benim. Güzel mi olmuş tadı?
Vallahi çok iyi olmuş bayağı.
10 üzerinden 9,5.
Ama acıyı biraz çok koymuşsun.
Evet acı.
Ha acıyı seviyor musun?
Menemen güzel, acı var. Biraz böyle dilimiz yanıyor.
Abi menemen, abi bu acı mı ya? Millet ne biçim katıyor? Ben azıcık az kattım. Arkadaşlar sabahlama videomuz böyle devam ediyor. Daha sabaha kadar. Saatlerimiz kaç şu an? Saatlerimiz kaç saniye?
18.
Tam 6-3 geçiyor.
Saat 6 arkadaşlar. 6'da yemek yiyoruz. Daha biz yemeği yedikten sonra tekrar bakın neler yapıyoruz, görüşeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar yemek yedik. Polat'ın motorcu kaskı arkadaşlar.
Ama
Birinden motorcu kaskı bulmuş. Çok hoşuna gidiyor. Motor kullanmayı seviyor musun?
evet.
Motor. İleride motorun olsun ister misin?
Ama bu bak gerçekten bunun bisiklet kullanırken de güzel oluyor.
Betül oyun oynayalım mı?
Ben abimle oynuyorum bile.
Gel.
Tamam, yarışma ödüllü.
Baba bunu takarken mi şey yapıyor, takıyor?
Ha.
Gel. Baba böyle yakışacak mı bekle.
Bakın Betül.
Bekle bekle. Baba şunu takmam lazım.
Takma takma, öyle bakayım, çıkaracaksın ya. Bakın Betül.
Oluyor mu öyle?
Betül bana dön. <laughs> <laughs>
Baksana tak bir de ben seni çekeyim.
Betül'ün yüzü gözükmüyor. Bana yakışmıyor. Birazdan oyunlar oynayacağız. Ödüllü yarışmacı oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Videodan ayrılmayın, bekleyin.
Tamam mı?
Sabahlamaca videomuz devam ediyor. Polat'la beraber dışarı çıktık. Sudi'ye çiğ köfte alacağız arkadaşlar.
Ben de yerim.
Sen de mi yiyeceksin?
Tamam.
Çiğ köfte.
Evet. Betül'ü yemek istiyorum.
Yok Betül'e yok. Betül'e şimdi tost yaptım ben, yemez.
Tam ben yiyeceğim diyor.
Abi bir bütün tost yedi ya.
Bilmiyorum, yiyeceğim diyor.
Bir bütün yok. Bir bütün tost yaptım. Yetmez, para yetmez. Arkadaşlar çiğ köfte almaya gidiyoruz. Ayran var evde zaten. Bir de ekmek alırız. Tamam. Çiğ köfteleri aldık. Evde ne oyun oynayabiliriz size? Bir oyun oynayalım.
Ya bilmiyorum.
Sabahlamaca bugün sabaha kadar uyuma yok yani. Sabahlamaca. Ne yapabiliriz mesela?
PES olsaydı PES oynardık yani.
Aa, PlayStation olsaydı ama bir gün PlayStation alacağım. Sana sözüm söz. Bak ahtım var. PlayStation'ı alacağım. Söz. Bir de eve şey bağlatacağım. Maç ligi bağlatacağım. Bak sözüm söz.
Tamam, PlayStation'a bağlayacağım.
Bunları yapacağım arkadaşlar. Şahit misin?
PlayStation bağlama
Şu an kanallarımız çok az izleniyor. İzlenmeler düzelsin. Sizin desteklerinizi bekliyorum. İzlenmeler düzelsin. Gelirim atsın. PlayStation alacağım söz.
sadece maç ligini bağlayak yeter.
Ha?
Maç ligi.
Yok, PlayStation iyi oynarız seninle. Vallahi billahi bak. Ben de istiyorum PlayStation. Ekmek alayım mı? Gece acıkır mıyız ya?
Acıkmayız. Acıkır mıyız?
Bir tane alayım ben. Ne olur ne olmaz. Hala ne yapıyorsunuz?
Vallahi az önce uyandım, uyumuşum.
Sabahlamaca videosunda sen uyudun mu?
2 saat uyumuşum lan.
Uyuma yok. Sabahlamaca videosu bu.
Vallahi 2 saat uyudum, Nescafe içeceğim.
Sen ne yedin çiğ köfte?
Yok ben yemiyorum, tok.
Şimdi arkadaşlar birazdan
Ben yiyeceğim.
Tamam.
yemeklerini yesin. Bir oyun oynayacağız beraber, tamam mı?
Ne oynuyor?
Bir oyun oynayacağız. Bulacağım, oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam, bunu izler misin? Bunu izler misin?
Bir.
<laughs> Bak. <laughs>
O ne ya?
Nasıl hızlı oynuyor bak. Bak.
Tamam hadi. Hadi oyun oynuyoruz. Kim dayanırsa. Arkadaşlar kim dayanırsa akşam etkinliği. Kim kazanacak bakalım.
Bırak. <laughs>
Kim kazanacak bakalım hadi. Polat öyle oturulur mu ya?
Ya baba.
Hadi. Çek. Gergin olsun, evet tamam. Kim düşerse.
Çekti, çekti, çekti.
Çekme yok, çekme yok. Kaybettin, elendin. Betül gel. Gel.
Allah evet harika.
Ya ben de Betül yapalım ya.
Gel Betül.
Ben de Betül yapalım.
Tamam çek.
Çekme yok.
Ne?
Çekme yok ha.
Çekme yok. Çekme yok, çekme yok.
Tamam öyle gergin olacak, gergin olacak. Kim bırakırsa.
Hadi kızım dayan.
Polat sen gergin değilsin.
Ya baba.
Ama çok yakınsın, gergin olacağım biraz ha.
Hadi bakalım. Baba bu.
Hadi Betül, yen şunu, yen şunu Betül. Hadi Betül. Betül yen. Hadi Betül yen.
Direkt gelir mi?
Yen Betül yen, Betül yen, Betül yen.
Direkt gelir mi?
Lütfen yen.
Direkt gelir mi? Direkt gelir mi?
Hadi Betül, hadi Betül.
Polat sana parmak atacağım.
Aha. Asla helal olsun kızım benim. Helal olsun kızım benim.
Getir gel. İşte.
Tamam, bekle.
Gel buraya, seni döveceğim.
Gece gece çıldırmış durumdayız. Elimde bir 200 TL var. Bu 200 TL'yi saklayacağım arkadaşlar. Bu 200 TL'yi saklayacağım. Kim bulursa, kim bulursa kazanacak. Arkadaşlar öyle bir yere saklayacağım ki şaşıracaksınız. Bak. Bak buraya saklıyorum. Kimse bulamayacak arkadaşlar. Görüyor musun? Buraya saklayacağım. Para burada arkadaşlar. Kimse bulamayacak. Bak. Gelin. Gelin. Gelin.
Gel gel.
Gelin. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Arıyorum.
Gel. Gel. Sessiz sessiz.
Anne gel.
Sessiz. Gece oldu. Akşam oldu. Saniye. Saniye. Şimdi arkadaşlar ben bu odanın içine 200 TL para harcadım, sakladım.
Gel.
200 TL kim bulursa o 200 TL onun olacak.
Al başla.
Tamam.
Başladı.
200 TL.
Tamam mı?
Sen buraya koymuş olabilirsin.
Allah belasını versin.
Buldum.
Oha.
Ne oldu buldular?
Bunun içine bak.
Neredeydi?
Ay bak bunu bak ne yapmış biliyor musun bak.
Aha.
Bak buraya koy bak buraya niye bakmadın bak. Böyle aç.
Ben ne bileyim, ben sana yastık altına koy.
Hiç bulamaz zannettim. Hiç bulamaz zannettim.
Bir daha yapalım, bu kolay oldu bir daha yapalım.
Bir daha, bir daha.
Bir daha.
Siz çık dışarı. Hiç bulamaz zannettim. Bu sefer bulsun. Ben hiçbir şey demiyorum. Bak nereye saklayacağım şaşıracaksınız arkadaşlar. Bekleyin. Eğer bunu bulsunlar. Ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bunu bulsunlar. Ben bu işi bilmiyorum arkadaşlar. Eğer bunu bulsunlar, bulana 5 milyar. Gel.
Hadi gel.
Gel bir dakika gel. Gel. Eğer bunu bulun. Bak namus, şeref. Buradaki takipçilerim şahit. Ne isterseniz vereceğim.
Daha koyalım oğlum.
Ya koymadın sen kesin.
Sus. Bunu bulun. Bak bunu bulun. Ne isterseniz vereceğim. Sizin istediğiniz bir şey alacağım.
Yemin et.
Bunu bulamazsınız abi. Bak.
Abi televizyon arkasına saklamış olabilir.
Koşmak yok, koşmak yok. Abi kesinlikle bulamazsınız. Takipçilerim bile gördüğü halde bulamaz. Onu bulun, başka hiçbir şey istemiyorum.
Şimdi
Onu bulun.
Perdenin arkasında.
Abi bulamazsınız.
Aynı yerlere bak.
Aha buldum sobanın içinde.
Öyle bak, öyle bir yerde ki tahmin edemeyeceğiniz bir yerde. Hiç kimse tahmin edemez.
Bunun arkasında olabilir.
Abi vallahi billahi öyle bir akıllıyım ki onu bulamazsınız abi.
Ya koydum parayı, doğru söyle.
Evet sakladım şu an. Öyle bir gizli yerde ki aklınız ucuna bile gelmez.
Kimsenin aklının ucuna gelmez. Ona lan.
Bulacağım.
Oğlum bu ne oğlum?
Ajan gözlüğü. Nerede bakıyorum?
Baba elinde mi yoksa?
Buldum.
Elinde elinde.
Yok elimde değil.
Hayır.
Elinde.
Kur'an çarpsın elimde değil.
Aç aç.
Elinde değil.
Vallahi elimde değil.
Nereye koydum çok iyi
Elinde.
Allah çarpsın elimde değil.
biliyorum.
Vallahi elinde. Tamam aç, ben elinde.
Hayır elimde değil.
Aç elini.
<laughs> Çok
Tamam aç. Elinde elinde.
Elinde değil,
Aç.
Bak
Tamam aç.
donuna koymuş bak. Allah'tan.
elimde değil.
Tamam aç elini.
Bak takipçi elimde değil.
Elini aç. Tamam aç elini.
Açamam elimi. Elimi açarsam nereye sakladığımı öğrenirsin.
Ya elinde bitti bitti. Elinde.
Yok. Kur'an çarpsın elimde değil.
Elinde
Kur'an çarpsın.
Polat elimde değil diyorum.
Aç aç.
Tamam, elini neden kapatıyorsun?
Ya elimde unutmuşum. Sakladığım yerden çıkarttım bir şey koydum.
Tamam alamam.
Eline mi koydun?
Yok. Bak yemin ediyorum elimde değil. Bak Allah belamı versin.
Ama niye saklıyorsun elini?
Polat elimde değil, uğraştırma beni diyorum.
Elinde ne var o zaman?
Tamam dedim ya.
O elinde değil, başka bir yerde o zaman.
Git bul. Bul. Salih, Polat sıcak. Sıcak.
Yaklaşınca sıcak mı soğuk mu?
Hadi sıcak olsun hadi.
Yaklaşınca sıcak mı? Yaklaşınca sıcak mı?
Heh, hadi öyle olsun.
Ya benim baktığın yerlere bakma.
Sıcak. Onu bulamazsınız abi. Siz ne dersiniz deyin, onu bulamazsınız. Bak onu bulana 5 milyar ödül abi.
Yok.
Nerede lan
5 milyar mı?
Evet.
bu?
5 milyar.
5 milyar ödül.
Bulacağım, 5 milyar alacağım.
5 milyarı vereceğim. 5 milyarı vereceğim, onu bulamazsınız abi. Polat sıcak. Polat sıcak. Polat fokuruyor. Polat kaynıyor.
Aa bunun içinde kesin bak.
Polat sıcak.
Aynen.
Ya bir de bakma lan benim baktığım yerlere.
Bağırma.
Yok orada.
Polat sıcak. Polat sıcak.
İçini açamıyorum ki.
Polat sıcak. Orada yok, orada yok.
İçinde yok mu?
Orada yok. Yok orada.
Sıcak diyorsa burada bir yerde.
Ya bir de bak.
Betül sıcak.
Benim geldim ya.
Orada yok. Bulamazsınız abi. Bulamazsınız. İstediğiniz kadar kaldırın.
Ne yapıyorum?
Evi yıkın, evi yıkın bulamazsınız abi.
Orada!
Orada da yok hadi. O kadar şey verdim. Orada da yok.
Allah.
Orada da yok abi. İstersen çık.
Sıcak, sıcak soğuk de.
Ya bütün.
Betül yanıyor. Betül fokuruyor. Betül yanıyor. Betül yanıyor.
Orada! Orada!
Betül fokuruyor. Abi.
Bağırma, bağırma. Betül gördük orada mı?
Hayır.
Yok yok.
Betül abi Betül yanıyor. Betül. Oğlum Betül çok sıcak. Betül çok sıcak. Betül çok sıcak.
Oğlum ayağının altında nerede lan bu?
Masanın altında.
Betül çok sıcak.
Ağzına.
Oğlum burada arasında.
Bunun ağzına ne?
Abi üçünüz de yanıyorsunuz. Üçünüz de yanıyorsunuz. Çok sıcak, çok sıcak.
Bağırma Necla.
Çok sıcak, çok sıcak.
O 5 milyar benim olacak artık.
Abi ılıklaştınız, ılıklaştınız, ılıklaştınız. Ilıklaştınız. Betül çok sıcak, Betül yanıyor, Betül çok sıcak, Betül yanıyor.
Nereye koymuş lan parayı?
Salih yanıyor, Salih yanıyor. Salih çok sıcak, Salih çok sıcak. Yanıyor, Salih yanıyor, Salih yanıyor, Salih yanıyor. Salih yanıyor, Polat yanıyor. Salih yanıyor, çok sıcak, çok sıcak. Betül fokuruyor, Polat fokuruyor, Polat uzaklaştı.
Çok heyecanlı.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Yanıyor, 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 yanıyor.
Nereye koymuş lan?
Abi yemin ediyorum gözünüzün önündeki parayı görmüyorsunuz ya.
Nerede bu?
Para gözünüzün önünde görmüyorsunuz ya. Apaçık ortada para ya.
Yok.
Parayı görmüyorsunuz ya. Vallahi para gözünüzün önünde ya. Yemin ederim gözünüzün önünde.
Nerede oğlum para yok ki.
Oğlum kör müsün?
Vallahi gözünüzün önünde ya.
Yani gözümüz biz mi kör?
Yok.
Abi para gözünüzün önünde. Şşş.
İlkini ben buldum, o sayılıyor ama.
Bak şu an yemin ediyorum takipçilerimiz diyor ki ya Polat nasıl bulamıyorsun Polat?
Para bu.
Yanıyor. Yanıyor.
Arkasında, arkasında. Orada yok abi, orada yok, orada yok, orada yok. Orada yok,
Orada.
Orada yoksa neden telefon
ne vuruyor anne?
Çok bağırıyorsunuz çok.
yok? Burada mı? Buldu.
Kim? Yok ya.
Polat buldu. Kumanda
O burada.
Kim o hile bu?
Polat buldu.
Ya hile baba, ben alacaktım onu.
Ya
Hayır.
Ya eğer ben bu kadar tepki vermeseydim yine bulamazdınız.
almayacaktın ya. Hayır babam alakası yok.
Vallahi bulamazdı.
Sen bize kumanda demedin ama.
Cidden aklım.
Ben ipucu verdim ama kumanda demedin ki bize.
Ama diyemez ki oyunu falan almaz.
Abi nasıl diyeyim ya? Elimdeki pilleri görseydin zaten anlayacaktın.
Adam zaten sıcak sıcak uyuyor. Benim hiç aklıma kumanda gelmedi ha.
Ya.
Bu oyunda sana nasıl sapladım ama kumandayı bulamadım.
Ama baba hep biz saklambaç oynayalım bir tur. Onu bir kere saklayacağım.
Tamam.
Ben saklanmıştım.
Kumandayı nasıl buldu?
Ölümsüzüm.
Yarın beraber saklambaç videosu çekeceğiz. Saat 1 oldu. Polat mutfakta oturuyor. Bakalım Betül ne yapıyor? Betül ne yapıyorsun?
Ya ne baba?
Yatıyor musun?
Niye? Önceden niye çekmedin ya?
Tamam işte öyle biz bitiriyoruz zaten videoyu, bitiriyoruz. Sen yat uyu, tamam mı? Bitiriyoruz. İyi akşamlar arkadaşlar de. Arkadaşlar iyi akşamlar de. <laughs> Arkadaşlar iyi akşamlar de.
Ya camı ne kadar açılıyor?
Bakalım Salih ablanız ne yapıyor? İyi akşamlar Salih Hanım.
Orada.
Gözüm kör oldu ha.
Sabahlamacı videosunda nasılsınız?
İyi.
İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Sohbet ediyor.
Uykun var mı?
Yok.
O zaman sabaha kadar devam ediyoruz. Tamam mı?
Gözüm kör oldu tamam.
Güzel. Ne yapıyorsun?
Oturuyor.
Tamam. Lan oğlum duvarda bir şey var lan. O ne?
Telefon ışığı.
Benim telefon ışığı mı? Ulan ben de diyorum bu ne ışık ya. Arkadaşlar telefon ışığıymış lan. Hadi bakalım. Kim uyuyacak? Sen uyu Betül. Hadi bakalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Sabahlama vlogunda Polat uyudu. Betül tam uyurken kalktı. Yani bu oyunu kim kazandı? Betül sen mi kazandın? Sen mi kazandın?
Annem uyumadı ki ama.
Annen de uyumadı. Hadi sen uyu artık. Yeter. Biz de videoyu bitirelim hadi. Geç oldu hadi hadi.
Bitmeyecek bu.
Uyu hadi uyu.
Bitmeyecek.
Sen mi kazanacaksın? Polat uyudu. Betül de birazdan uyur. Salih'le biz kaldık. Hayatım ne yapıyorsun canım?
Ha. Ya.
Niye çekiyorsun ya?
Ne yapıyorsun canım?
Oturuyorum.
Oturuyor musun?
Ha.
Karanlıkta arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Devam ediyor sabahlama videomuz. Saat kaç? Saat kaç hayatım?
2.
2 mi?
Hı.
Saat 2. Ne zaman uyuyacaksın?
Hiçbir zaman.
Sen mi kazanacaksın yarışmayı?
Evet.
Sabahlama videosunu.
Evet, uyumuyorum.
İyi tamam hadi bak. Ben de uyumuyorum. Hadi kim kazanacak göreceğiz.
Sen zaten hiç uyumuyorsun ki.
Hadi bakalım.
Hadi bye.
Oscar. Oscar. Oğlum. Oscar. Arkadaşlar Oscar'a bakın. Oscar. Ule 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 ule. Şu Oscar'a bakın ya. Oscar. Dur 05 göstereyim. Oscar. Oğlum sen nereye bakıyorsun? Baksana baksana. Buraya bak buraya buraya buraya. Seni görsünler seni görsünler. Uykun mu geldi uykun mu geldi? He? Seni ağzını yerim ağzını ağzını yerim senin ağzını. Ağzını yerim seni yerim yerim seni. Kutu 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 kutu. Kutu kutu. Saat 3 oldu. Salih ablayla biz ayaktayız. Çocukların hepsi uyudu. Bütün. Uyu hadi. Hepsi gitti arkadaşlar. Ben de uyuyorum. O zaman Salih ablanız kazandı arkadaşlar. Hadi Betül öpücük. Babana bir öpücük ver uyu hadi. Babana bir öpücük ver uyu hadi. Oh. Kendine iyi bak görüşürüz. Senin resmini göstereyim. <laughs> Ay.
O zaman.
Hadi görüşürüz. Polat da uyudu arkadaşlar. Hadi Allah rahatlık versin. Sabahlamaca vlog burada bitti. Salih Hanım sen yatıyor musun?
Yok.
Sen yatmıyor musun? O zaman ben yatıyorum. Sen kazandın. Tebrik ederim.
Uykum yok.
Tebrik ederim. Sen kazandın. Başarılar. Ne istiyorsun benden?
5000 ödül.
Kaç?
5000.
Arkadaşlar yarın da saklambaç çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.